Evet, bir hız probleminin pratik bir çözümünü yapacağız. Bakın iki karşılıklı noktadan birbirlerine doğru hareket ediyorlar. İlk karşılaşmaları B'den 50 kilometre uzakta. Yani şöyle, bu böyle geldi, bu da böyle geldi. İkinci karşılaşma ise A'dan 40 kilometre uzakta. Şöyle yapalım ikinciyi de A'dan 40 kilometre uzakta olsun. Bakın buradaki taktik şu. Birinci karşılaşma için bakınız şu kadar yol almaları gerekiyor toplam. İkinci de ise bu kadar yol almaları gerekiyor. Yani ikinci karşılaşma birinci karşılaşmanın iki katı kadar daha süre istiyor. O halde kimin yolu belli? B'den hareket edelim. İlkinde ne kadar yol aldı? 50. İkincide ne kadar yol alacak? 100 alacak. Yani bu adamın buradan böyle gelmesi 100 kilometre olacak. Doğru mu? Ne oluyor? Dikkat edin. Şurası zaten git gel 80. O zaman şu araya ne kalıyor? 20 kalıyor. Bize hızlar oranı sorulmuş bakın. İlk karşılaşma 60 bu almış, 50 bu almış. 60 bölü 50 yani 6 bölü 5'tir.